Herkese merhabalar, günaydınlar. Ben Atilla Özkan. Umarım iyisinizdir. Umarım iyi bir gün geçirirsiniz. Her gün bir adım daha serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Konulara geçmeden haftanın kitabını tanıtayım. Bu hafta ben Tanrı Savaşları'nı okuyorum. Siz de takip ettiğiniz kitapları, kendi hedeflerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Beraber takip ederiz. <coughs> Şimdi dünya gündemine geçelim arkadaşlar. Türkiye'de çünkü çok fazla bir şey yok. Borsayı konuşacağız. Ama borsayı zaten e, grafikleri incelerken konuşacağız. Gayet güzel gidiyor o taraf. Konuştuğumuz gibi gidiyor. Dünya gündeminde e, çok da fazla bir gelişme yok aslında arkadaşlar. Beklediğimiz veriler var. O verilerin açıklanması doğrultusunda ilerleyeceğiz. İlk olarak dün Almanya'dan TÜFE verisi geldi. Beklenti iki nokta sıfırdı, bir nokta sıfır sekiz geldi. Bu olumlu. Neden olumlu? Biraz ondan bahsedeyim. Şimdi Avrupa tarafında işler e, ciddi anlamda sıkıntıya bindi arkadaşlar. Neden bindi? Bunu zaten farklı yayınlarda çok kez konuştuk. NATO'dan A B D, A B D'nin çekilmesi, onun üzerine Rusya tehdidiyle baş başa kalmaları Avrupa'yı e, her türlü politikada, yani özellikle başta savunma politikaları olmak üzere e, kendini yeniden şekillendirmesine sebep oldu. Hepsini masaya yatırıyorlar şu anda. Göçmen politikasını yatırıyorlar, eğitim politikasını, sosyal yardımları, şunları bunları. Biliyorsunuz Çinli firmalarda özellikle otomotiv sektöründe çok ciddi gol yediler falan filan derken o tarafta çok ciddi e, yüzleşilen problemler var. Bunlardan bir tanesine de enflasyon olması çok ayrı bir problem olurdu. En azından orada bir problemleri yok. Şimdi ne yapacaklar? Başta Almanya olmak üzere borç tavanını kaldırarak sürekli bir para basma süreci, yeni yatırımlar, kamu ihaleleri, e, kamunun özel sektörü çok yoğun desteklediği bir sürece giriyorlar burada. Bu yüzden enflasyonun düşük gelmesi önemli. Onlar para basacaklar, piyasalarda biraz yükselecek buradan. Özellikle global likidite açısından şey tarafı çok önemli. Avrupa'da enflasyon ne kadar düşükse o kadar rahat para basabileceklerdir. Bu veriyi bu yüzden önemsiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir diğer e, önemli mesele, biliyorsunuz bu başta e, strateji olmak üzere eski adıyla mikro, e, mikro strateji miydi ya? Neydi vallahi eski adını da unuttum. Strateji tarafı Michael Saylor'ın işte Bitcoin hazine şirketinin e, M S C I endeksinden çıkarılması gibi bir durum vardı arkadaşlar. Bu karar ertelendi, hatta iptal edildi. Tüm hazine şirketleri endekste tutulmaya devam edecek. Endekste tutulmamasıyla alakalı durum neydi? Endeksten çıkarılsaydı belli başlı fonların o şirketi satmak zorunda kalacağını biliyorduk. Öyle olunca da e, o şirkette işte fiyatını korumak vesaire için de, daha doğrusu fiyatını korumak demiş. E, o şirkete gelen yoğun satışların işte Bitcoin hazi-, e, Bitcoin satışına sebep olacağı, buradan da e, direkt Bitcoin'in de düşebileceği gibi bir durum vardı. Bu uzun bir süreliğine ertelendi. Bu yine Bitmain vesaire gibi Ethereum şirketi için ya da diğer kripto hazine şirketleri için de son derece olumlu bir haber arkadaşlar. Bu da masada dursun böyle. Ee, korkulan bir şeydi çünkü yani on beş Ocak'a kadar kararın açıklanması bekleniyordu. Biraz daha erken açıklandı. Güzel oldu piyasa açısından, ciddi anlamda olumlu diyebileceğimiz, yani daha doğrusu önemli bir riski de üstünden attı piyasa, öyle söyleyebilirim. Bir diğer mesele yine bizim sarı kafa arkadaşlar. Şimdi de Gr- Grönland'ı istiyor arkadaş. Biliyorsunuz Kolombiya'ya, Küba'ya, e, Böyle her an saldırabileceğine ya da benzer şeyleri yapabileceğine dair bir şey açıkladı. Ya adam öyle komik bir adam ki yani, yani insan elinde güç olmasa zerre ciddiye almazsınız da işte sağlam bir gücü konsolide ediyor şu anda. Mesela dün Macron'la alakalı bir şey ifşaladı piyasada. Macron bana şunu söyledi, kimseye söylememem gerektiğini söyledi falan deyip herkese anlatıyor. Böyle ger- çizgi film karakteri gibi bir adam gerçekten. Şimdi Grönland'ı istiyorum alacağım diyor. Danimarka'ya bağlı özerk bir bölgeden bahsediyoruz. Yani e, şey çok tuhaf. Yani takdir edilecek tek yanı ne biliyor musunuz? Her türlü itliğini hiç böyle saklamadan, herhangi bir şeye kılıf uydurmadan yapıyor. Ama bu da takdir edilecek bir şey değil aslında. Hatta konuşmuştuk şey tarafında. Yani e, bu Venezuela başkanının alınmasını da böyle petrol, şu bu vesaire gibi sebeplerle, çok ufak kılıflarla e, yaptıklarında artık uluslararası teamüller diye bir şey kalmıyor. Diplomasi diye bir şey kalmıyor. Çok e, göstermelik de olsa bir demokrasiye vesaire uluslararası ilişkilere önem atfedilmiyor. İşte Trump bunu körüklüyor. Grönland'ı almaya kalkarsa bu şeye benzemeyebilir arkadaşlar. Yani Venezuela başkanını kaçırmaya ya da işte ne bileyim e, en nihayetinde adamın çok ciddi yozlaştığını tüm dünya biliyor Maduro'nun. Ama işte Grönland'ı almak e, aynı etkiyi yaratmayabilir. Bir e, yanlış bilmiyorsam Avrupa Birliği'ne bağlı bir e, bölgeden bahsediyoruz. O işin e, sonu e, şuradaki kadar iyi olmayabilir. Yine İran meselesi biliyorsunuz gündemde. Onu hani hatırlatıyorum sadece. Orada da en ufak bir gerginlikte e, olumsuz fiyatlamalara müsait bir piyasa oluşabilir. Bu da aklımızda bulunsun. Ama adam neyi gördü biliyor musunuz? Trump'ın burada gördüğü, Maduro'yu getirdikten sonra son üç dört ayın en yüksek onaylanma oranlarına çıktı. Zaten bununla alakalı kendi seçmen kitlesine de bir çağrı yaptı. Ara seçimlerde eğer tekrar onaylanmazsak işte başkanlıktan azledilebileceğini vesaireyi söylüyor. Adam diyor ki destekleyin beni yani, kurtarın beni vesaire. E baktı buradan böyle bir siyasi prim kasıyor. Bunu biraz abartabilir. Bu adam bu noktada bu hataları yapabilecek şeyde bir adam. Yani dengeyi koruyamayacak kadar ileri gidebilir. Bu adamın buna çok teşne olduğunu çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Kısa vadeli bu uluslararası e, ilişkiler üzerinden e, işte çatışmalar, siyasi gerginlikler üzerinden kısa vadeli bir kriz çıkarma potansiyeli var e, piyasanın şu anda. Bu aklımızın bir kenarında bulunsun. Ha, bu şu anda hemen üçüncü Dünya Savaşı'na şuna buna gider mi? Daha erken arkadaşlar. Yani e, Allah göstermesin inşallah öyle bir tablo gelmez ama kaçınılmaz bir Pasifik Savaşı bizi bekliyor gibi gözüküyor. Bizi derken dünyayı bekliyor gibi gözüküyor. Bizlik çok bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Ama ona biraz daha var gibi duruyor şu anda. Bir de diğer dediğim gibi kritik mesele İran meselesi. Orada da işler yoluna girmiş değil. Ee, şu an sadece A B D'nin oraya müdahale edecek bir enerjisi var mı yok mu? Çünkü asıl kırılmayı orada A B D'nin müdahale etmesi yaratacak. Böyle bir durum var. Sabah A B D konuşuyoruz, akşam A B D konuşuyoruz. Allah'ın belaları bırakmadılar yani bir türlü. Sakin sakin duramıyoruz. Şimdi bu hafta yine oradan gelecek kritik veriler var.
Biliyorsunuz Fed'in para basmaya devam etmesi için, faizleri indirmesi için orada piyasanın e, bir miktar bozulduğunu görmesi lazım. İşte bugün A D P tarım dışı istihdam verileri gelecek. İş, e, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları vesaire. O veriler bugün gelecek. Cuma günü de tarım dışı istihdam verisi gelecek. Bunlar e, ne kadar güvenilir veriler olduğu tartışılmakla beraber piyasanın önemsediği veriler arkadaşlar. Oturacağız, takip edeceğiz. Bu verilerden böyle şey gelirse e, iş gücü piyasasının en azından iyileşmediğine dair, bakın zaten bozuldu piyasa yani. Piyasa zaten bozuk, orada okeyiz. Daha kötüye gitmesine gerek yok. İyileşmediğine dair veriler gelirse de e, yine başta e, A B D borsaları olmak üzere kriptolar vesaireler de bundan olumlu etkilenecektir. Ben şöyle hemen grafiğimi ayarlayayım. Hızlıca bir şey yapalım. Ee, ekonomik takvimden başlayalım. Bugün ne var önemli olarak diyebileceğimiz? Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Ee, Japonya P M I'nin düşmüş olması güzel. Ee, faiz arttırıyorlardı ya, yavaşlarlar biraz da. Şöyle bakıyoruz. Ee, Avustralya'da da şeyin düştüğünü görüyoruz. Bakalım bugün böyle üç yıldız diyebileceğimiz bir şey var mı? Yani I S M dışı satın alma var. Tamam, okey. Ee, dediğimiz, dediğim gibi onun dışında da zaten konuştuğumuz iş gücü piyasası verileri var arkadaşlar. Bugün şimdi şey tarafına, borsayla başlayalım. Borsa çok sağlam bir e, hareket yaptı dün. yüzde iki yetmiş beşlik bir yükseliş sergiledi arkadaşlar. Bu gerçekten şey, e, iyi yani, bu kadar da hızlı beklemiyordum ben. En azından bir günlük fiyat hareketini bu kadar hızlı beklemiyordum. Hisse bazlı performanslar da iyi. Yani şu an bu arada bakmayın, hani endeks e, yeni bir zirve yaptı ama e, sağlam şirketlerin de zirveden çok uzak olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yani bu bakımdan daha fırsat var burada. Bu endeks artık sadece yön gösteriyor bizim için. Tamam, çok da fazla bir şey ifade ettiğini söyleyemem onun dışında. E, yön de yukarı şu anda. Tamam, zaten her gün konuşuyoruz bunu. Katılda ayrıca konuşuyoruz. Detaylı temel analize vesaireye, şirkete işte yatırım stratejisi inşa etmeye dair bir ilginiz varsa da katıla beklerim sizi. Burada bir sıkıntı yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi burada açarız yirmi günlük hareketli ortalamayı. Onun üzerinden takip ederiz. Onu da yarın eklerim grafiğe. Yani bir bozulma olacak gibi gözükmüyor. Şimdi bizim korumamız gereken bölge şu bölge oldu arkadaşlar. Şu bölgeden yani fiyat bu bölgeye uğrayabilir. Uğramasında bir problem yok. Oradan tepki alıp yukarı döndüğü sürece hiçbir problem yok diyoruz. Altın tarafına geçiyoruz. Altın bak ve gümüşe bakalım. Bakın işte şu grafik böyle insanı tedirgin olmaya itiyor. Tedirginlikten kastım da hani abartacak bir şey yok. Lakin ikisinde de ikili tepe oluşacakmış gibi bir imaj var. O bugünkü kapanış gelmeden çok yorum yapılmaz arkadaşlar bunu. Onun dışında e, yükselen trendini koruyor. Hareketli ortalamaların üzerinde market yapısında majör bir bozulma yok. Altında da gümüşte de yok. İkili tepeyi buradan konuşamazsınız. Yani şurası kırıldıktan sonra ikili tepe oldu diyebiliriz, tamam mı? Şu anda oraya da daha var. Bugünkü kapanış önemli olacak o yüzden ama zirveye yakın bir yerden tekrar satış dalgası başlamış olması kapanış da gelirse bizi temkinliliğe itecektir. Bu kadar abartacak bir şey yok şu anda. Ee, yarın tekrardan zaten günlükten takip ediyor olacağız. S and P tarafına bakalım şöyle.
S and P de e, yeni zirvesine gidiyor arkadaşlar. Market yapısını koruyor. Bir problem olmadığını söylemiştik. Gayet kafası rahat devam ediyor. E, Nasdaq tarafına bakalım. Düşeni kırmak üzere. Vadeli tarafta kırdı. Burada da e, çok net olmamakla beraber ufak bir kırılım var diyebiliriz. S and P'nin gittiği yerde Nasdaq'ta çok uzun süre beklemez arkadaşlar. Şöyle dün e, güzel bir e, yükseliş yapıyorken birden bir düşüş, sonra o M S C I haberiyle beraber tekrardan bir yükseliş geldi ama şu sağlam bölge demiştik ya, doksan beş beş yüz tarafı. Orası geçilsin diye piyasa, e, orasını geçmekte piyasa zorlanıyor arkadaşlar. Bu da ayrı riskleri getiriyor şimdi. Tamam, elli günlük hareketli ortalamayı kırdık, retesti yaptık. E, eyvallah. Artık tekrar buraya yaklaşmamasını beklerdik. Bakın şurada şöyle. Bu biraz sıkıntı. Ethereum daha güçlü duruyor. Ethereum dün de, e, o çekilmeden sonra artı iki kapattı arkadaşlar. Şöyle bir formasyon da vardır zaten. Şu iki mum yapısı. Yani iğneleri birbirinin gövdesinde kalan, e, uzun gövdeli mumlar. Bunlar yükselişin, e, gücüne işaret eder. Lakin Ethereum'da da kritik bölge üç bin beş yüz tarafı. Bitcoin'de doksan beş beş yüz, Ethereum tarafında üç bin beş yüz geçilmedikçe rahatlamaya gerek yok. Riskli bölgeler buralar, güçlü arz bölgeleri. Buralarda fiyat baskılanıyorsa ya da buradan fiyat tepki yiyorsa, e, geri dönüş ihtimalini de barındırır bu içinde. Buna biraz dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. En kısa sürede görüşmek üzere.